Hayır hayır, başkası başlasın. Hala ne söyleyeceğimi düşünmem gerek.
Ve bir gün daha iyi bir insan olarak seni görmeye gelirim. Sana sahip olduğum için şanslıyım.
O süper kahraman olarak. Ve bak kimi kurtarıyor. Marinette'i. Belli ki sana göz koymuş Marinette.
Beni duyduğunu söyle.
Harika.
Fazla zaman geçiriyorsun biliyor musun? Yo yo merak etme. Bu hiç görmediğim nadir bir film.
Beş dakikadır seni bekliyorum. Neredesin kızım sen?
Asla geç kalmam.
Bu arada sana söylemedim değil mi? Benim bir kız arkadaşım var.
Gerçekten de bu harika.
Bana yardım edebilir miyiz? Lütfen.
Evet, benim adım Marinette Dupain.
Adrien Agreste.
Ben hem de kötü haberim var. İyi haber, şu an binada süper kötüyü yenecek süper kahramanlar var. Kötü haberse süper kahramanlar biziz. Olan bir şey var. Eğer biz süper kahramansak gizli kimliklerimizi bilmemeliyiz.
Söz yapabileceğini kanıtladın. Vay canına. O kızı sevdiğimi bilmem için hiçbir hafızaya ihtiyacım yok.
Küçük kelebek. Çocuğu sevdiğimi önceden de söyledim. Bu sevimli kedicik hareketlerin dikkatimi dağıtmanın ve her şeyden önce başımızı derde sokmanın sebebiydi. Bu
Duyduğunuz aşk sonunuzu getirecektir.